Herkese merhaba. Filistin Meselemiz podcast'ine hoş geldiniz. Bugün aslında hepimizin farkında olduğu ama çok azımızın yüksek sesle sorduğu bir soruyu konuşacağız. Neden dünyada bazen çok basit, hatta magazinel sayılabilecek bir olay bir anda herkesin konuştuğu bir gündeme dönüşürken, Filistin meselesi onca insan ölürken, onca şehir yok edilirken çoğu zaman birkaç gün konuşulup sonra geri plana düşüyor? Neden bu kadar büyük bir trajedi sanki sıradan bir haber gibi sunuluyor? Bugün bu soruya özellikle İslamofobi ve medya algısı üzerinden bakmak istiyorum. Önce şunu netleştirelim. Gündem kendiliğinden oluşmaz. Gündemi kim belirler? Büyük medya kuruluşları, siyasi çıkarlar, reklam ve izlenme ekonomisi ve tabii ki egemen anlatılar. Bir olayın ne kadar önemli sayılacağı, kaç gün konuşulacağı, manşet olup olmayacağı tamamen bu dengelerle ilgili. Filistin meselesi ise bu sistem için fazlasıyla rahatsız edici. Çünkü Filistin konuşulursa işgal konuşulur, çifte standart konuşulur, Batı'nın insan hakları söylemi sorgulanır. Ve bu sorgulama pek çok güç odağının hiç hoşuna gitmez. Medya Filistin'i çoğu zaman nasıl anlatıyor? Uzak bir coğrafya, yıllardır bitmeyen bir sorun. Hep aynı cümleler. Yine çatışma çıktı. Bölgede tansiyon yükseldi. Bu tekrar bir süre sonra neye dönüşüyor biliyor musunuz? Duyarsızlığa. Ama bu duyarsızlık herkese eşit değil. Avrupa'da ya da Amerika'da bir olay olduğunda insanlar hemen kendini oraya koyabiliyor. Empati yapabiliyor. Ya bu benim başıma gelseydi diyebiliyor. Filistinliler içinse bu empati çoğu zaman kurulmuyor ya da kurulamıyor. Çünkü yıllardır süren bir insanlıktan çıkarma hali var ve tam burada İslamofobi devreye giriyor. İslamofobi sadece açık nefret değildir. Bazen çok sessizdir. Çok normal görünür. Müslümanlar medyada genelde nasıl yer alır? Ya bir tehdit olarak, ya bir güvenlik sorunu olarak ya da kontrol edilmesi gereken bir kitle gibi. Filistinliler de bu kalıpların içine sıkıştırılmış. Bir Filistinli öldürüldüğünde haber dili genellikle pasiftir. Hayatını kaybetti. Peki kim öldürdü? Çoğu zaman söylenmez. Bu dil şunu ima eder. Bu ölümler kaçınılmaz. Zaten hep oluyor. İslamofobi Müslümanların acısını daha az acil, daha az evrensel hale getirir. Dünya medyasında çok net bir gerçek var. Seçici empati. Bazı ölümler dünyayı ayağa kaldırır, bazıları ise sadece rakam olur. Bu fark çoğu zaman din, kimlik ve coğrafyayla ilgilidir. Filistinli çocukların ölümü çoğunlukla şöyle anlatılır. Trajik ama karmaşık. Yani üzülürsün ama çok da sorgulamazsın.
Karmaşık söylem aslında sorumluluğu dağıtmanın bir yoludur. Ve ne yazık ki İslamofobik bakış açısıyla da çok uyumludur. Orası zaten sorunlu bir yer. Bir de şu var, Filistin konuşulunca neden bu kadar rahatsızlık oluşuyor? Çünkü Filistin meselesi sadece bir insani kriz değil. Aynı zamanda sömürgecilik demek, işgal demek, ırkçılık demek, uluslararası hukukun çiğnenmesi demek. Başlıklar konuşuldukça Batı'nın ahlaki üstünlük iddiası sarsılıyor. Bu yüzden Filistin gündemde tutulmak istenmeyen bir mesele haline geliyor. İslamofobi de bu rahatsızlığı örtmenin, meşrulaştırmanın bir aracı oluyor. Filistin'in geri planda kalması tesadüf değil. Bu yıllar içinde inşa edilmiş bir algı. Ama bu algıyı kabul etmek zorunda değiliz. Her küçük olayın günlerce konuşulup Filistin'de yaşananların birkaç cümleyle geçilmesi normal değil. Bu bir tercih ve her medya tercihi aynı zamanda bir taraf tutmaktır. Filistin geri planda kaldıkça adaletsizlik normalleşiyor. İslamofobi bu normalleşmenin görünmez yakıtı. Filistin meselemiz olarak biz bu sessizliği bozmak istiyoruz. Çünkü bazı meseleler geri planda kalamayacak kadar büyük. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, hangi acının konuşulmaya değer görüldüğü, nasıl bir dünyada yaşadığımızı gösterir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.